Eğer ara geçiş olsaydı nasıl olurdu? Ben onun resimlerini göstermek istiyorum. Çok yani nasıl diyebilirim? Gözü bacağında olurdu. Kolu ayağı, ne bileyim, eli ayağının altından çıkardı. Böyle omuriliğinde ya da vücudunun çeşitli yerlerinde çok anormal, gerçekten ara geçiş olarak bakın diyebilecekleri bir şey olurdu. Fakat bunu şimdiye kadar bulamadılar. Yani böyle bir delil bize getiremediler. Biz de diyoruz ki eğer olsaydı bakın ara geçiş şöyle olurdu. Resimleri var bakın, görebiliriz inşallah onları. <clears throat> Böyle bir delil.
Kürşat'cığım zaten Darwin de söylemiş, gelişmemiş, gelişmiş bir gözde diyor.
Hı hı.
Demek ki gelişmemiş bir göz bulunması gerekiyordu onun iddiasına göre, evrimcilerin iddiasına göre. Böyle bir şey zaten hiçbir zaman dünya tarihinin başından beri zaten böyle bir şeye rastlanmadı. Sadece bütün gözler canlılardaki trilobitlerde de olduğu gibi ta Kambriyen döneminde hepsi tam ve mükemmel gelişmişti.
Hı hı.
Yani gelişmiş değil, tam ve mükemmeldi oldukları gibi.
Evet, yani onu şöyle düşünebiliriz.
İnşallah.
Hani hücreden göze doğru oluşumunu mu anlatmak istedi diyelim. Çünkü gerçekten böyle bir şey bilimsel olarak yok. Yani bir gözün gelişmesi gibi bir durum yok. Ancak DNA'da ne kodlandıysa Allah onu o şekilde tam olarak kusursuz bir şekilde yaratıyor. Evrimsel bir süreçte bunun oluşumunu kesinlikle görmüyoruz. Tabii ki dediğin gibi evrimcilerin işte trilobitlerde kristallerden oluşmuştur, kristaller bir araya gelmiştir, gözü oluşturmuştur gibi mantıksız iddiaları olabiliyor ama tabii ki biz bunlara gülüp geçiyoruz. Bir kaya parçası, ne aklı olabilir de o mükemmel kusursuzluktaki gözü oluşturabilir. Tabii ki böyle bir şey imkansız. Kimse buna evet diyemez. Ara geçiş fosil formlarına dönecek olursak tabii ki biz bulamadık ama olsaydı nasıl olması gerekirdi? Bakın görelim ekranda. Gördüğünüz gibi mesela gözü çenesinin altında olacak, çenesi kafasının arka tarafında olacak. Bu tarz, yani bu tabii ki gene de düzgün aslında.
Tabii göz çukurları mesela hep eşit olarak burada.
Ara geçiş tabii eşit dediğin gibi simetrik simetrik ilerliyor ama belki tek gözü bir yerde, tek gözü bir yerde.
Halbuki evet.
Yani aklınıza gelebilecek en garip canlılar olması gerekirdi. Devam edebiliriz. Bakın mesela kollarda, parmaklarda ki bu en düzgün hali. Ama böyle bir şey bulamadı bilim adamları. Böyle bir ara geçiş fosili yok. Böyle bir ara geçiş formu yok. Dolayısıyla gerçekten evrim olmadığını biz bu delillerden anlamış oluyoruz. Hiçbir şekilde ara geçiş fosili bulamamaları, canlıların tam ve kusursuz olması, Allah'ın yarattığı, milyonlarca yıl önce yarattığı bütün canlılarda nasılsa şimdi de o şekilde olduğunu gördüğümüz için biz diyoruz ki evrim yok, yaratılış var.
Ay, evet. Zaten canlılar, pardon, tek bir şey ekleyeceğim. Canlılar böyle olsaydı zaten bunların yaşamının devamı olmaz. Yani insanlar için de aynı şekilde, hayvanlar için de aynı şekilde. Bunların hepsi çok ciddi anomalidir. Yani insan bu şekilde yaşayamaz zaten. O şekilde bir gözle. Hayvanlar alemi için de aynı şey geçerli. Zaten kendi kendilerine evrimciler çürütüyorlar.
Evet. İnşallah.